E, ben on yedi yaşındayken annemin e, ayağı kırıldı. Ayağı kırılınca e, buradaki e, tarla işlerine çalışmak için e, insan lazım. E şimdi bu da tek başıma yeterli değilim. Annem evde, hanımlar biliyorsun burada evde artı erkeklere destek olur o zamanlarda. Şimdi değil tabii, şimdi olmuyor. Bu nedenle bunlar beni evlendirmeye karar veriyorlar. Ben diyorum ki ben evlenemem, para kazanmıyorum. Hanım para istediği zaman ne vereceğim? Evlendik. Askerden geldim. Ee, buraya geldikten sonra hanım İstanbul'a gitmek için iş yaptı.
Seçimin ne olur? Neyi seçersin? Hayatın sana yüklendiği zamanlarda yüklenip sırtına bütün gurbetleri gider misin? Parıl parıl parıldayan hayal haritasında, taşı toprağı altından kaldırımları, yakuttan, iki yakası inci ve mercandan, yolları zebercetten ve efsanelerden türedi bir şehre doğru. Senin çizmediğin ama senin için çizilmiş olan hasret yolculuğuna çıkar mısın?
Tabii ki burada kalmak istiyorum ama e, bir yandan hanımın gibi ekonomik şartlar. E, dolayısıyla bu, e, İstanbul'a bu şekilde gitmeye karar verdik. E, annem babam taraftar olmasa dahi en sonunda e, bize uymak zorunda kaldılar. E, bu kapıdan e, bu kapıdan çıktık, İstanbul'a gideceğiz. E, buradan gidiyorum, annem eline kovayla su aldı. Su aldı. Peşimden kovayla su attı. Buradan indik sahile. Sahile indik, otobüs bekliyoruz. Bekliyoruz ama ben tabii ki Bu köyümden ayrılmak benim için bayağı zordu. Bayağı zordu. Gerçekten zordu. Yani ben e, aşağı indik, araba bekliyoruz. Araba geliyor, herkes ben İstanbul'a gidiyor diye şey yapıyor. Ben hüzünlüyüm. Yani ben böyle e, tabii bir ayağım geride. Acaba geri dönsem mi, tekrar şey yapsam derken otobüs geldi, bindim. E, gidiyorum, aklım geri e, köyde böyle acaba e, şey yapabilir miyim, yapabilir miyim? Buradan indik İstanbul'a gittik. Beni eniştem ablam karşıladı. Tabii orada sarıldık. Bu duygusal şeyler yaşadık. Ee, beni aldılar oradan, e, Sirkeci'den gittik Eminönü'nden motora bindik. Motora bindik, motorda gidiyoruz.
Gurbet. Giderken ardında bıraktığını özlemek. Ardında bıraktığının her fırsatta seni araması. Sana daha doyamamış anaç yürekler mi? Ondan anaç bir toprak. Hatırlayacaksın, anlayacaksın. Anladığında ve döndüğünde hangisini burada bulacaksın?
Geri mi dönsem, işe gitsem mi, geri mi dönsem? Acaba çocuk beni babam nerede der? Babam nereye gitti der. Onu düşünüyorum. Ee, yattık. Sabah e, kalktım. Sabah gene kalktığımda ablamın yüzüne bakıyorum. Yüzüne bakıyorum. Ee, ablam tabii kahvaltı hazırlıyor. Bak şimdi senin kızın arar seni. Annem senin gelmeni istemiyordu. Annen orada yanında kalması tercih. Anne baba yaşlı burada yalnız kalıyorlar. Yalnız kalıyor, yapacak güçleri yok. Bir benden e, yardım bekledikleri halde ben de bırakıp buradan gidiyorum. Onun üzüntüsü var benim işimde. Ee, ya bir iş yapacak güçleri yok. E, beni bun, onlar burada büyüttüler ki burada yanlarına kalmamı istiyorlar. E, e, bunların hepsi bana e, bir yandan e, ya, aklımın yarısı o tarafta, yarısı bu tarafta. Ama e, oradaki hep hayalim geri dönmek. Hep hayalim geri dönmek. Yani nasıl yapsam da buradan dönsem, ne etsem de dönsem.
İş hayatına başladık. E ben ne otobüse binmesi biliyorum. O zamanlarda tramvay, e, ceyranlı otobüsler var. Belediye biletli otobüsler var. Motorla gideceğimiz yerleri, gideceğim yerleri bilmiyorum. Nerede ineceğim, nerede geleceğim bilemiyorum. E bunların e, saatlerini bilemiyoruz. Şimdi e, İstanbul'a gitmişiz buradan ama oradaki hiçbir şey bilmediğim için orada çektiğimiz ayrıyeten bir düşünceler, bir sıkıntılar. Böyle bir içim e, burkuluyor. Neden burkuluyor? Her şeyi bilemiyorum. Nereye gideceğimi bilemiyorum. Orada yaşam şartlarını bilemiyorum. E, bu şekilde iş hayatına başladım.
Sadece sen mi özlersin mesela? Seni sadece annen, baban, eşin, çocuğun mu özler? Peki toprak ne der? Özler mi sence? O senin hikayeni biliyor. Giderken döneceğini de. Sen bilmiyorsun ama o biliyor işte. Bakarken inci ve mercan denizine, gördüğün aslında başkasının silüeti, başkasının hikayesi. Senin hikayen geldiğin yerde yazıldı. Döndüğünde göreceksin, bileceksin. Hüzünle sen bak yine ufka. Zebercetten denize, toprak ve onun kokusu seni çoktan çekti içine.
yirmi yedi yıl gibi bir ayrı kaldım bu topraklarından. Ve emekli olduktan sonra oradan döndüm buraya. İnsan doğduğu yerde yirmi yıl kartta nereye gidersen git o önceki yıllarını çok hatırlıyorsun. E buranın her şeyi doğal onu hatırlıyorsun. En çok özlediğim burada bir babam var. Annem vefat etti, babam var. Babam sürekli benim buraya gelmemi ister. Oğlum ne zaman geleceksin? Hatta zaman zaman işi bırak gel diyor babam. Şimdi işi bırak gel ama bir sigortaya başlamam, emekli olmam lazım benim. Şimdi o babamın sözleri bana, oğlum ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin? Sözleri daha çok etki oldu bana. Ve buraya gelmeye karar verdik.
Ben bir yandan köyüme gelin sevinçliyim, bir yandan hüzünlüyüm. Çünkü ya yirmi yedi yıl orada kalmışım. Ee, yirmi yıl burada kalmışım. Her ikisinin ortasındasın. Buradaki bir özlemlerim var. Babam bahçem var, hayvanlarım var. Ben bu hayvanları çok seviyorum.
Hep bugünleri bekledin. Yalnız kaldığında ve kalabalıklar içinde kaldığında bir başına hep bu anı bekledin. Nefesi Anadolu kokan toprağı. O da seni bekledi. Asıl olan kavuşmak değil mi? Aradan asırlar geçse de kaldığın yerden devam etmek değil mi? Toprak ve onun kokusunda yaşamak böyle bir şey değil mi?
Şimdi hep köye gelirken bu özlemim var tekrar. Bunları yeniden yaşarmak. E, bunlara yaşamak. Köye geldim. <laughs> Köye geldim. Evimizin yolu yok. Hanım dedi beni dağ başına getirdin. Ben burayı istemem. Şimdi e, geldik eve, taşındık, buraya geldik. E, hanım tabii ben yirmi yedi yıl sonra hanım burayı hiç bilmez. Şimdi burada ayrı bir yeniden sıkıntılar başladı benim için. Neden başladı? E, ben yirmi yedi yıl sonra buraya dönüyorum. Buranın acemisi olmuşum. Bir şey yapacağım, kollarım tutmuyor. E, bir yere gideceğim, yokuşlara çıkacağım. elli iki yaşımdayım, da çıkamıyorum yukarılar. <laughs> Çıkamıyorum, hamlıktan çıkamıyorum. İki sene sonra bir yarım saat, bir saat çalışabilirken iki sene sonra sanki burada nasıl doğdumsa o hale geldim. Şimdi şu anda on yedi sene buraya geleli, geldiğimden çıkamadığım yerlere şimdi hepsine çıkmaktayım. Ve burada da bütün doğayla yaşamaktayım. E, hayvanlarım işte gördüğünüz gibi çevrede. Şu andaki hayatımı böyle idame ettirmekteyim burada.